Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle e, kümesim hakkında son bilgileri anlatacağım arkadaşlar. Bayağıdır bir ay önce bir video çekmiştim kedimle alakalı bir video. O videodan sonra bu kuşlarımı tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayayım arkadaşlar. E, ilk gelen yavru arkadaşlar, size video çektim arkadaşlar. Sonra ilk gelen yavru bu arkadaşlar, tüye girdi arkadaşlar. TikTok'ta da videosu var zaten. Ayağında bilezik var arkadaşlar, şöyle iki tane. Posta bileziği taktık.
Getir. Seveceğim.
Arkadaşlar aynı kuyruk sazlı bir kuş. Aynı kuyruk şöyle sazlı. Ya, ayakları falan hep çamur ya. Al sen. Sev.
Ay.
Kardeşimiz seviyor. Sev, seviyor.
Benim yavrum var ya, onu seveyim mi?
Hayır. İnekliği vereceğim sana, dur. Tamam bekle. Arkadaşlar kardeşim seviyor. Ee, öbür kardeşim de kamera arkasında.
Tutabiliyorum.
Şu an yavruyu salalım. Yedi ayak bok içinde. Çok güzel de uçuyor arkadaşlar. Çok güzel de uçuyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada e, bizim yavrumuz var arkadaşlar.
Şurada.
Arkadaşlar şöyle e, yüksek uçucu bir çorum arkadaşlar. Çakmakla attı. Bizim bunun yavrusu. Şunu çek. Ver bana. Bunu ben çekeyim. Bununla. Oğlum yavrular kavga ediyorlar. Ayrılın. Suat var. Kümes bok içinde. Şurayı bir temizleyelim ya. Sonra bu var. Ya, yumurtladı tekrardan. Yumurtaları falan var. Kalk. Bu da erkeği. Dişisi nerede bunun? Burada. Şu. Postalardan gelme. Anam. Sonra bu ikisi eş. Bunların yavrusu nerede? Şunların yavrusu bu. Sabuni arka tepe. Hafif paslı kırma bir kuş. Annesi. Babası nerede? Sonra şu ikisi eş. Bu tiple şu tip eşti. Bunlar bozduk. Bunlar artık ikisi eş. Sonra aha inekli. İnekli dediğimiz. Çek lan sen şöyle. Arap salak mısın? Tamam. İnekli dediğimiz az önceki kuş. Nereye koyalım bu kuşun endamını görsünler.
Çok da azgın. Sonra bunun ölümcül rakibi Arap Posta. Adana'lardan gelme. <laughs> Ama Adana değil. Sonra şurada bizim beyazımız var. Biz bu kuşu sonradan almıştık. Bak bismillah. Beyaz. Şöyle.
Efe beyazı seveceğim.
Ha şöyle. Neden netlemedi ya? Kamera odakla şuraya.
Bu yavru da, yavrusunu dövüyor.
Lan yavrusunu dövüyor. Of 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 yavruya bak, delirdi. Sonra beyaz. Bunun eşi nerede? Bunun eşi kimdi?
Çakmakla.
Nerede?
Çakmaklı nerede? Ha burada.
O kulağın eşi değil lan. Beyazın eşi. Eşi.
Ha beyazın eşi.
Yok.
Yok.
Aynen yok. Sonra arkadaşlar dur, dur lan, beyazlar esası mı vursak acaba? Ağzına sıçtı kuş.
Esas erkek.
Ne erkeği, dişi kuş. Dişi korkma lan.
Oğlum şeyle çiftleşmeye çalışıyor esasında.
Oğlum dişi kuş.
Kızı.
Sonra arkadaşlar şu var. Sonra dolapçı yavru var.
Abi yanı bana verir misin? Yoksa kendin geç.
Şu, oğlum bir gel ya.
Sen niye konuşuyorsun?
Ya Allah'ım sala bir buraya gelsene.
Sen niye konuşuyorsun biz konuşmuyoruz?
Dolapçı yavru arkadaşlar. Birisi türkü dinliyor bağıra bağıra. Arkadaşlar e, sonra miskimiz var. Miski nerede? Erkek. Kanka şu miski dişiydi değil mi lan? Yasin abi verdi o kuş. Onur şu kuş dişi mi? Dişi değil mi? İnin lan aşağı, herkes buraya toplandı. Oğlum in lan aşağı. Dolapçı insene oğlum, salak salak. Önce çıkmayacağım diye aldım.
Hangi miski?
Kanka şu yerdeki dişi işte.
Hangi miski? Bu.
Sonra evet arkadaşlar, sonra bunları vurmayı düşünüyoruz. Ayna kuyruk miski. Şu ikisi eş. Mükemmel eş, eş değiller mi arkadaş? Var.
Ya.
Kulak beyaz.
Yavru çakmaklıyı da koydum.
Sabuni.
Yavru çakmaklıyı da koydum.
Bunu çektim en başta. Arkadaşlar ilk önce şu beyazla bu beyaza vuralım. Geri zekalı ötüyor ötüyor, eş alamıyor salak. Kuş önüne eğiliyor, kuşlar çiftleşmiyor ya bir türlü. Sonra beyaz eşsiz kaldı. Bunlar eş aldı. Sonra ne ne kanka ne ya kümesimizin ilk çift. Aa! Rahat durur musun?
Can tutuyordu gördüm.
Rahat dur. Neyse arkadaşlar başka ne var kanka? Başka değişiklik var mı? Böyle, burada var bir tane Reis Kızıl. Felaket taklacı. Seferli bir kuş. Vurma lan.
Çekil ben elimi koyayım.
Evet, evet.
Neyse. Sonra arkadaşlar burada bir tane erkeğimiz var. Bu hiç vurma taraftarı değil. Oğlum bu kuşlar sinek dolmuş lan. Sinek var full arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım.
Eşini de yola atalım.
Eşine gerek yok. Eşi zaten yeterli bir kuş.
Çekil çekil. Eşini de yanına tutalım.
Aynen. İkisi arkadaşlar eş. Yine geldi yine. Lan yumurtayı kıracaksın salak. Paçalı kuş. Bu ilk geldiğinde bize paçası yok lan. Paçası bu kuş. Paçalandı lan sonra. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne abi?